Excel'de çalışırken girilen verilerde değişiklik ya da güncelleme yapılmak istenebilir. Bu tür güncelleme işlemleri için giriş menüsü Bul ve Seç, Değiştir düğmesi kullanılır. Düğme tıklandığında ekrana gelen pencerede aranan ve yeni değer kutuları karşımıza gelir. Aranan kısmında güncellenmek istenen veri, yeni değer kısmında ise yeni veri girişi yapılır. Sonrakini bul tıklandığında ilk kelime bulunur. Değiştir tıklandığında sadece bulunan kelime değiştirilirken tümünü değiştir tıklanırsa bütün kelimeler aynı anda değişir ve ekrana değişikliklerin yapıldığını belirten bir diyalog penceresi gelir. Güncelleme işlemi yapılırken aranan kelimeyi bazı kriterlere uygun olarak aramak mümkündür. Seçenekler butonundan büyük küçük harf eşleştir seçilebilir. Buradaki arama kriterleri kullanılarak en doğru bilgiye ulaşma ve güncelleme imkanı sağlanır. Bazen de verileri güncellemek değil, sadece bulmak isteyebiliriz. Örneğin sayfadaki tabloda Fatih Dil Okulu yazan satırı bulmak istiyoruz. Bu işlem için Bul seçeneği tıklanır, aranan kutusuna Fatih Dil Okulu yazılıp sonrakini bul tıklanması yeterlidir. İçerisinde Fatih Dil Okulu geçen bloklar sırasıyla bulunacaktır. Eğer aranan kelime tam olarak bilinmiyorsa arama ölçütlerinizde yıldız veya soru işareti gibi joker karakterler kullanabilirsiniz. Örneğin yıldız işareti ile birlikte bir harf yazılırsa içerisinde o harf geçen bütün kelimeler sırasıyla bulunur. Ara butonuna i yıldız yazalım. Görüldüğü gibi içerisinde i geçen bütün kelimeleri sırayla bulacaktır. Ancak soru işareti bilinmeyen tek karakter yerine kullanılan bir simgedir. Ara butonuna i, soru işareti, n ve e yazarsak sadece i, n yazan kelimeyi bulduğunu göreceğiz.